Hasan-ı Basri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu anlatıyor. Allahü Teala iblisi rahmetinden kovduğu zaman o Allah'a karşı şöyle yemin etti. İzzetin hakkı için Adem oğlunun ruhu cesedinden ayrılıncaya kadar yanından ayrılmayacağım. Buna karşılık Allahü Teala buyurdu ki, İzzetim hakkı için canı boğazına gelinceye kadar kuluma tevbe kapısını kapatmayacağım. Kasım, Ebû Ümame Bahilî'den naklen Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu anlattı. Sağ yandaki melek sol yandaki meleğin amiridir. Kul bir iyilik işlediği zaman sağ yandaki melek hemen 10 misli sevap yazar. Ancak kul bir kötülük işlediği zaman sol yanda duran melek onu yazmak isterse sağ yandaki ona engel olur, şöyle der: 6-7 saat kadar bekle. Melek bekler. Eğer bu süre içinde o kul Allah'a tevbe ederse günah yazmaz. Eğer istiğfar etmezse bir günah yazar. Bir rivayet Resulullah Aleyhisselam'ın günahına tevbe eden günah işlememiş kimse gibidir hadisinde ifade edilen manaya uygundur. Bir başka rivayette ise şöyle anlatıldı. Kul bir günah işlediği zaman kiramen katibin diğer bir günahı işlemeden onu yazmaz. Bir daha işleyinceye kadar yine yazmaz. 5 günah işleyinceye kadar beklerler. 5 günah olunca eğer bu arada bir iyilik yaparsa ona 5 sevap yazar. Kalan 5 misli ile de işlediği 5 hatayı siler. Buna göre iblis sızlanıp şöyle bağırmaya başlar. Bu durumda Adem oğluna ben nasıl güç yetiririm? Onun aleyhinde ne kadar çaba harcasam, bir iyilik yapınca bütün çabam boşa gider. Safvan bin Asal Muredi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu anlatıyor. Batı yönünde bir kapı vardır. Allahu Teala onu tevbe için yarattı. Genişliği 70 yıllık ya da 40 yıllık yoldur. Orası devamlı açıktır. Ta ki güneş batıdan doğuncaya kadar. Said bin Müseyyeb şu ayeti okudu.
Kötülükten yüz çevirip kendine dönenleri çok çok bağışlayandır. İsra Suresi. Tefsirini şöyle yaptı. Evvabin, günah işleyip peşinden tevbe edendir. Günah işleyip yine tevbe edendir. Günah işleyip tekrar tevbe edendir. Hasan-ı Basri'ye soruldu. Bu tevbe işi ne zamana kadar sürer? Şöyle buyurdu. Ne zamana kadar süreceğini bilemem ancak müminin huyları arasında tevbe olduğunu bilirim. Bazı hakim zatlar derler ki, İrfan sahibinin altı özelliği vardır. Allah'ı andığı zaman iftihar eder. Nefsini andığı zaman hakir görür. Allah'ın ayetlerine baktığı zaman ibret alır. Bir musibete, bir şevhete dalacağı zaman hemen kendini çeker alır. Allah'ın affını düşündüğü zaman sevinir. Günahlarını hatırlayınca da istiğfar eder. Tirmizi'nin Ebu Berze el-Eslemi'den radıyallahu anh'tan rivayetine göre demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde bir kul şu beş şeyden sorgulanmadıkça kulun ayakları Allah'ın huzurundan yerinden kıpırdayamaz. Yani kul hesabını vermeden Allah katında ayaklarını bile oynatamaz. 1. Ömründen. Ömrünü nerede geçirdiğini, nasıl yıpratıp tükettiği, ömrünü nasıl harcadığı. 2. Gençliğinden. Gençliğini nerede çürüttüğü, nerede yıprattığı. 3. Malından sorulur. Malını nereden kazandığı, helal mi, haram mı? Helalinden mi kazandı, haramdan mı kazandı? Ve malını nereye harcadı? Haram yerlere mi yoksa helal yerlere mi malını sarf etti? 4. İlminden sorulur. İlmiyle ne yaptı, nasıl amel etti? 5. Bedeninden sorulur. Vücudunu nerede yıprattı, ne gibi işlerde, ne gibi yollarda cismini tüketmiştir? Her insan yaptığı en ufak işinden tutun da en yüksek işine kadar hepsinden cayır cayır hesap verecektir. Son olarak tekrar hatırlatalım ki, kafirlerin ve günahkar fasıkların hesabı ve sorgulanması azarlama ve kınama içindir. Çünkü onlar Allah'a karşı nankörlük ve şükürsüzlük yolunu tutmuşlardır.
Müminlerin hesabı ve sorgulanması ise aklanma ve şereflenmeleri içindir. Çünkü onlar Allah'a karşı şükür ve taat yolunu tutmuş, şükür ve itaat ehli olan kimselerdir. Ey ahiret saadeti ve mutluluğunu isteyen kardeş! Allah'ın nimetleri konusunda sözümüzü daha da uzatmaya gerek olmadığını, verdiğimiz misal ve örneklerle senin konuyu kavrayıp anlama ve kendi iyiliğini düşünerek kendin için mutluluk getirecek bir yolu, doğru yolu seçeceğine ümit ediyorum. Cenab-ı Hakk'ın en önemli sıfatlarından biri de hiç kuşkusuz rahmet ve merhametidir. Bu sıfatını ifade eden Rahman ve Rahim isimlerinin Kur'an'da en çok anılan isimler olması, Allah'ın merhamet sıfatının önemini ve sonsuzluğunu gösterir. Allah'ın kullarına acıması, onlara sevgi, şefkat ve merhametle muamele etmesi demektir. Hak Teâlâ yaratıklarına, şanına yakışır bir acıma ve şefkat duygusu ile muamele eder. Allahu Teala kullarına rahmet ve şefkatle davranmayı nefsine vacip kıldığını şöyle beyan etmektedir. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı. Gerçek şu ki sizden kim bilmeyerek bir kötülük yapar, sonra ardından tövbe edip de kendini ıslah ederse bilsin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Bu Allah'ın rahmetinin çok ve tükenmez derecede bol ve her şeyi kapladığını gösterir. Şayet bu merhamet duygusu olmasa hayatın devamı mümkün olmazdı. Allahu Teala'nın benim rahmetim her şeyi içine almıştır ayeti bu gerçeği ifade etmektedir. Hz. Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın yüksek rahmetinden bahsederken şöyle buyurmuştur. Allahu Teala mahlukatı yarattığı zaman yanında bulunan arşın altındaki bir kitaba şunu yazdı. Muhakkak ki rahmetim gazabımı geçti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın merhametinin büyüklüğünü ve insanlardaki merhametin kaynağı olduğunu dile getirdiği hadislerinde şöyle buyurmuştur. Allah'ın 100 rahmeti var. Bunlardan biriyle mahlukat kendi aralarında birbirlerine merhamet gösterir. 99 rahmet de kıyamet günü içindir. Allahu Teala arz ve semayı yarattığı gün 100 rahmet yarattı. Her bir rahmet göklerle yer arasını dolduracak kadardır.
Ondan yeryüzüne tek bir rahmet indirmiştir. İşte anne yavrusuna bununla şefkat eder, vahşi hayvanlar ve kuşlar birbirlerine bununla merhamet eder. Kıyamet günü geldiği vakit Allahü Teala rahmetine bunu da ilave ederek tekrar 100'e tamamlayıp 100 rahmetiyle halka muamele edecektir.